Akşamlar. Urfa'dayız. Kıymetli hocamız Mustafa Armağan ağabeyimizin Urfa'ya teşrifiyle kıymetli büyüğümüz Fehmi Gayberi amcamızın evindeyiz. Hem Mustafa amcamız diyorum, <laughs> Mustafa hocamızla akrabalıkları
Yine de amcamız.
Vesilesiyle de kendilerini ziyaret ettik. Biz önce Fehmi amcamızdan Üstad Bediüzzaman Said Nursi ile bir hatırasını dinleyeceğiz.
Talebeler.
Risale-i Nur'u nasıl tanıdığını.
Bir de Risale-i Nur'u nasıl tanıdığını, sonra vakit olursa Sebilürreşad'a nasıl abone olduğunu, Büyük Doğu'ya nasıl abone olduğunu, eski Urfa'yı nasıl bize anlatabilir. Sonra Mustafa hocamızın hatıralarını.
Her şey aklımızda kalmamış. Yanlış yanlış şeyler konuşmuyor sonra.
Estağfurullah.
<laughs> Eksik.
Eyvallah.
Evet. Şimdi efendim 1952'de babamla amcam konuşurken dedi ki
Biraz yakına gel, belki ses böyle mi?
Dedi, polisler Vahdi amcamı almış getirdiler babamın yanına. Ellerinde de bir kitap babamgilin. Yok, kitap yok. Dedi ki bizi şey dediler, gidelim o kitapları alak. Babam o kitapları bir gün evvel alınmış olan kitapları ambarımıza koymuştu.
Yani Üstad Urfa'daydı o zaman.
Yok.
Ha yok.
Yok.
Üstad önce kitaplarını göndermiş, taş
Risale-i Nur.
Kitaplarını göndermiş ya.
basmaları.
Neyse gittik, ambardan çıkardılar. Babamla amcamı kalıp karakola götürdüler. Götürdüler. Ben de bir dükkandayım. O akşama doğru onları bırak. Geldiler, kitapları da getirdiler. Bu güya şey suç unsuru var diye götürdüler. O da tabii yok, bıraktılar. Hem kitapları bıraktılar hem babamgili bıraktılar. 3 gün sonra, 2 gün mü, 3 gün sonra Abdullah Yegin'le Ceylan Hoca Rızvaniye Camisi'nde iki tane hücre tutmuşlar orada, artık nasıl olmuşsa. Babam beni amcamla beraber oraya götürdü, Vahdi amcamla beraber. Ve orada tanıştık.
O Rızvaniye bir oda Dede Osman Avni'nin
Köşedeki o derlerdi ki Dede Osman Veli Hazretleri bu odada kalıyormuş.
Ha, maşallah.
He.
Seyahatnamede anlatıyor.
He, yalnız bir de şu var. Değil ki ben yolda bir emanet verdiler bana. Şey değil, Evliya Çelebi. Bunu götür Rızvaniye Camisi'ne Urfa'da. Orada bu adama şey teslim et hediyeyi. Değil, ben de hediyeden haberim yok. İçimden dedim ki keşke bu hediyeyi verirken o muhterem adam bana da dua edeydi. İçinden geçiyor.
Maşallah.
Değil, ben Rızvaniye Camisi'ne girdim. Değil, sağa sola baktım. Kimse göremedim. Bir baktım üstü kirlikli, yani böyle şeyli bir muhterem bir doğru geliyor. Daha gene diyeceğim ki filan adam nerede? Ben bu emaneti var bende vereceğim. Dedi ki Zillioğlu Mehmet Çelebi.
<laughs>
Ya bizim emanetimizi ver.
Zıl değil.
Zılı gölge.
Emanetimizi ver, duamız da senden.
Vay be.
Hmm.
Değil, ben baktım ki şeyim, tivlerim asbabımdan da bir
İçindekileri
Çıktı.
maaşı.
Ha, mübalağa.
<laughs> Allah rahmet etsin. Ha, orada biz kaldık. 2-3 gün, üçüncü gitmişimiz günde okulda yani derse başladık. Bir arkadaşımız şey getirdi. Babası bir kese kağıtta bir torba bir emanet getirdi. Neyse dedi, babam yolladı. Talebelerden birisi. Açtı Abdullah Hoca, baktı ki bir iki tane, iki üç tane salkım üzüm.
Abdullah Yeğin Hoca değil mi? Evet ya. Allah rahmet
Babası yollamış hocasının talebelere.
eylesin.
Dedi bu nedir? Dedi babam yolladı. Açtı. Dedi bak biz bunların birer habbe alacağız. Her biri bir habbe aldı. Fakat dedi sakın bir daha bize hediye getirmeyin. Biz teberrüken alacağız, bize hediye getirmeyin. Oldu mu? Ha, biz bundan yeter, alın bunu siz yiyin. Bize verdiler, gene her biri habbe aldılar.
Hmm.
İnceliğe bakın. Ya işte öyle.
Allah razı olsun. Hocam dediniz annem bu hatırayı anlatırdı. Hocamızın amcasına dair bir hatıranız var mı?
Yani öyle isim olarak geçerdi o.
Hmm,
Öyle o tabii kadın olduğu için onları bilmesi mümkün değil ama o Cahit Hafız'ın falan isimleri geçerdi böyle
anladım. Hmm.
Bizden sonra onlar. He.
akrabamız olduğu için.
Vahdi amcanın YouTube'da bir videosu var.
Çünkü
Vahdettin Gayber yazarsanız bir 10-12 dakikalık Üstad'la Barla'ya gidip oradan Mevlana Halid-i
He. Hmm.
Cahit Hafız sonra Rızvaniye Camisi'nde imam oldu.
Bağdadi'nin o videoyu bulabilirsiniz.
Ha.
O
He.
O yok yok.
anısını anlatıyor.
Bizim gençlik arkadaşımız.
Fehmi amcanın da anlattıkları
He.
Ha, evet.
He.
onda hani onu dinleriz hani bugün buradayız diye.
Hı, evet.
Evet.
He işte.
Hocamızı dinledik. Mustafa hocam siz eski Urfa'yı.
Ya var daha anlatacakları var. O.
Ha buyurun. He.
Yo yeterli o.
<laughs> Yoruldu.
<laughs>
Şimdi cenaze.
Yani böylece bu Urfa'da Risale-i Nur şuyu bulmaya başladı, yayılmaya başladı.
He, evet. Sonra Mustafa Kılıç Hoca oldu. Onlar gittiler. Sonra Mustafa Hoca oldu. O Mustafa Hoca da Allah rahmet etsin, Leyla-i Kadir geceleri bana telefon ederdi.
Hmm.
Ya Fehmi Usta buyurun, arkadaş olmuştuk. Bu gece dedi Leyla Kadir gecesi, Haydır Mevlüt gecesi var. Acık dedi seni rahatsız edecek kaç tane misafir alabiliriz? Tabii ben 30 derken 40 derken 50 oldu.
<laughs> Evet. Allah rahmet eylesin.
Yani iki kafile birden geliyor. Her tabii bu son zamana kadar 50 tane çocuk, ben de çok kalfaları yolluyorum.
Teyzemiz yorulmuş.
Gidin Rızvaniye Camisi'nden alın gelin. Tabii ben gitmiyorum. Çocuklar anlatıyor. Diyor ki usta en başta değil Fehmi Gayberi 50 kişi.
Kafadan. <laughs> Ha.
Yo yo orada yazılı 50 kişi demiştik ya. Ben Mustafa Hoca'ya telefonda demiştim 40-50 kişi.
Hmm.
Diyor usta öyle diyene kadar bütün millet bize dönüyor bakıyor.
<laughs>
50 kişi. <laughs> Yani şeylerine gidiyor. Buyurun hocam.